Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Hasan Akif Çalışır. Bugün sizlerle çok çeşitli savaş alanı oynuyoruz arkadaşlar. Burada istediğiniz bir karakteri seçip savaşıyorsunuz. Arkadaşlar, bu oyunu daha önce illaki oynayanınız vardır. Bu arada karakterimi değiştirdim. Beğendiyseniz yoruma yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar, bu Arrow'la başlıyorum ben. Arrow'la başladık arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeyi var. Bir tane arkadaşlar, ilginç. Arkadaşlar, öldük. Devam ediyoruz. Para verince daha çok şey alabiliyorsunuz. İki paramız var şu an. Arkadaşlar, şimdi sırada bu anime var. Oo. Şu adama saldıracağım. Arkadaşlar, öleceğiz, kaçıyoruz. Arkadaşlar, öldürdü. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben Superman olmamı istiyorum. Burada Super Figure yazıyor ama gerçek adı Superman. Bunda lazer atma falan var arkadaşlar. Şuna saldıracağım. Arkadaşlar, uçuyoruz şu an.
Arkadaşlar şu saldırdım. Geliyorum. Arkadaşlar öldü. Şimdi bunu seçtim. Öldürdüler arkadaşlar beni. Şimdi şunu da seçelim. Black Thunder'ı. Bu da elektrik falan çarpıyor arkadaşlar. Böyle üzerine elektrik geliyor adamların. Evet, belki biliyorsunuzdur şu beyaz ninja, Ninja Go'larda olan. He arkadaşlar, harita değişiyor şimdi. Arkadaşlar buna saldıracağım. Alev topu falan gönderiyor arkadaşlar. Öldürdü Hulk beni. Devam ediyoruz. Kaptan Finger'ı geçeceğim arkadaşlar. Batman oluyoruz. Arkadaşlar bunun da kancası falan var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu ne işe yarıyor hemen bakacağım. Arkadaşlar öldürdüm ya da öldü bilmiyorum. Hulk'la savaşıyorum arkadaşlar şu an. Öldürdü beni Hulk. Bu Hulk çok iyi oynuyor. Evet arkadaşlar. İki hala paramız, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi Starboy'da sıra.
Arkadaşlar böyle bir karakter yok diye biliyorum ben. Şimdi kaçıyorum. Arkadaşlar çok saldırıyor bunlar. Devam ediyorum. Arkadaşlar kaptanı dövüyorum. Böyle yumruk da atabiliyor. Öldürdüm. Arkadaşlar örümcek adama saldırıyorum. Arkadaşlar Iron Man bana saldırıyor. Uçuyorum şu anda. Havada uzun bir süre kalacağım. Sonra devam edeceğim saldırmaya. Evet arkadaşlar, uçma şeyimiz bitti. Uzun süredir sağayım. Biraz saldıracağım. Şimdi şuna saldıracağım. Şimdi onun yanına gideceğim. Yumruklayacağım biraz. Şu büyük patlamayı yaşatacağım. 2 saniye. Evet. Yeniden yolladım. O Kisbay'ı yazan şeyi öldürdüm. Adamı. Şimdi sıra şunda. 4, 3. Oo, çok sert oldu. Arkadaşlar uçacağım. Süpermen gibi uçuyoruz arkadaşlar. Ben bu karakteri bilmiyorum. Ama sanırım Avengers'tan Superboy diye biri.
İki kere zıplama tuşuna basınca uçuyor arkadaşlar. Böyle. Superboy. Şimdi çok çeşitli savaş alanına geldik. Dövüşüyoruz. O adam da bir kayboluyor bir kaybolmuyor. Uçtuk hemen. Arkadaşlar şu yalnız Batman'i öldürelim. Arkadaşlar uçup hemen şunun olduğu yere geliyorum. Gitti. Arkadaşlar kaç. Havada asılı da kalabiliyorsunuz. Mesela çok az canınız kaldı. Hemen Superboy'la havaya uçuyorsunuz. Böyle kalabiliyorsunuz. Ben iniyorum şimdi. Çünkü uçma yetim az kaldı. Şimdi ta oralara bir tane şey yollayacağım. Evet arkadaşlar, iki tane birden öldürdüm. Hemen şu Deadpool'a da meydan okuyalım. Oo. Arkadaşlar uzun süredir Superboy'la hayattayım. Artık diğer karakterleri göstermek için öldüreceğim kendimi. Evet arkadaşlar, ölmek üzereyim. Evet, öldürdü arkadaşlar beni. Şimdi devam ediyorum.
Şimdi birkaç tanesini atlayacağım arkadaşlar. 13 liram olmuş. Yani 13 oyun parası. Thor oluyorum. Thor da uçabiliyor arkadaşlar. Hı, gel. Arkadaşlar Thor'un çekicini atabiliyoruz diye biliyorum ben. Oyunu daha önce oynadım çünkü çekmeden de önce. Elektrik çakıyorum. En büyük gücü elektrik. Mesela arkadaşlar birine saldırmak istediniz, böyle yapıyorsunuz. En kötüsü bu, bir de şuna bakalım. Arkadaşlar Venom canı az. Öldü. Reset çekti. Arkadaşlar saldırdım. Arkadaşlar saldırıyorum Venom'a. Öldürüyorum. Çok az kaldı. Ölüyor arkadaşlar. Bir tane daha vuracağım. Ölecek. Öldürdüm. Evet, şuradaki arkadaşa da saldırak. Arkadaşlar yine uzun süredir hayattayız. Kaçtım. Yine kaçtım arkadaşlar. Biraz canımın dolmasını bekleyeceğim yukarılarda. Ama düşeceğim şimdi. Şu taraflara kaçalım. Arkadaşlar öleyim, sonra da bitirelim oyunu. Videomuzu inşallah.
Arkadaşlar, uzun süredir hala bu haritadayım ve Thor'um arkadaşlar. Thor'da iyi oynuyorum sanırım. Şuradaki arkadaşlar, şuna saldıracağım. Ölürsem de Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar, öldürüldüm. Kim tarafından bilmiyorum. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bugün sizlere çok çeşitli savaş alanını göstermek istedim. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.